Patlıcanlı kayıkta makarna. Malzemeler: üç bostan patlıcan, yarım paket makarna, iki yüz gram kıyma, bir kuru soğan, iki sivri biber, bir tatlı kaşığı salça, bir domates, bir tutam maydanoz, bir çorba kaşığı tereyağı, zeytinyağı, tuz, karabiber. Üzeri için yüz gram kaşar peyniri rendesi, bir tutam fesleğen. Hazırlanışı: Bostan patlıcanları ortadan ikiye kesilerek iç kısmı kullanılmak üzere çıkarılır. Daha sonra üzerine yağ sürülerek fırına verilip yarı kıvamda pişirilir. Bu arada makarna tuzu ayarlanmış suda haşlanır. Diğer tarafta iç harcı hazırlanır. Bunun için kuru soğan ve biber yemeklik soğranarak yağda kavrulur. Üzerine salça, doğranmış patlıcan içi, kıyma ve maydanoz konularak kavrulur. Tuzu ve baharatı ayarlanır. En son pişirilmiş ve suyu süzülmüş makarnalar da eklenerek iç harç hazırlanmış olur. Fırında yarı kıvamda pişirilen patlıcanlar alınarak hazırlanan harç ile doldurulur. En son üzerine kaşar peyniri rendesi ve bir dilim domates konularak yüz seksen derecelik fırında pişirilir. Servis yaparken üzerine doğranmış fesleğen yaprağı serpilir. Samanyolu Haber nokta com.